Çok yakın geçiyorlar ha.
Ses var aynen.
Karşımızda var. Şunu vuralım mı?
Nerede? Ah. Solumdaki bir candı kanka.
Evet.
Diğeri nerede?
Buradaydı da geri çıkmış galiba.
Bitirdim de. Biri şuradan geliyor. Biri şunun arkası. Trigger nade çekti adam.
Ben şöyle arkadan bir bakacağım açı almaya.
Kanka biri şuralardaydı Emre, dikkat et oraya.
<clears throat> Ben gördüm daha demin sıktı da.
Yani çok yakına da girmek istemiyorum. Nade var adamda.
Gördüm adamı. Lan. Body'ye sıkabilirdim, sıkmadım.
Kaçıyor lan adam.
Lan ben pompalıyla gelmişim.
Şurada bir yerde biri.
Aşağı atladı biri.
Ben bunu toplayıvereyim hızlıdan. Aa. Wolfpack var lan bunda. Oğlum. Lan. Ananı avradını.
Boss kesmiyor mi gelmişler?
Ananı avradını diyorum.
Neymiş lan o kadar?
Oğlum hala çıkıyor.
Ne diyorsun ya? Ha Queen'e girmiş o zaman oğlum bunlar. Hii.
Kanka üç, altı, dokuz, on iki tane. on iki tane Wolfpack'im var. O adamları kaçırmayın.
Gördün.
Nerede o adamlar? <laughs> Onları bulun abi.
Oğlum roketçi gördü beni. Ananı arvadını.
Yapma.
Ya oğlum Wolfpack'leri ona atmasaydık iyiydi ya. Atayım mı?
Ananı satayım.
Ölecek.
Aşağıda.
Kaçırdık adamları ya.
Adam da kaçtı ya.
Evet.
<clears throat>
Kötü oldu.
Sen neredesin lan?
Ya aşağı düşmüş ya. <laughs>
<laughs> Sürücüsünü aldı vereyim.
Aşağı attım ya şu şeye attım.
Ha?
Ya tamam.
Oraya tutunacaktım. Amına koyayım aş tutunamadım, aşağı düştüm.
Alat atamıyorum size ya.
Biz buradan nasıl çıkacağız oğlum ya? Şurada şeyler.
Dur bir dakika ayarlayacağım.
Uçar duvar falan mı var burada ya?
Evet. Kanka bekleyin orada bir yerde.
Oğlum ben
Alat atmayı deniyorum da.
pompalıyla girmişim oraya.
Avcı bir var, atarım sana. Adamdan çıktı.
Niye böyle bekliyor? Şuradan çıkalım mı?
Oğlum biz neyi bekliyoruz? Çok. Ay.
Ben de şu solda sanıyorum, üstümüzdeymiş.
Kanka on bir tane Wolfpack'im var. Emre şey atayım mı sana? Al bunu.
Alayım mermilerini de alayım.
<clears throat> Oğlum diğerlerinde çok güzel loot vardır kesin ya.
Bir pompalı da kaldırın.
Onu kaçırdık vallahi. Ya da bilmiyorum bu mu iyi olandı?
Oğlum avcı bir lan bu.
He. Kim aşağıda tünelde kesen var mı? Adam mı lan o? Ha burada.
Hafif mermisi olan var mı?
Hafif yok kanka.
Dışarı mı gidiyor lan bu?
Bir tane var da en fazla çok
On, on bir tane Wolfpack'e düşer mi? Ananı aşağı düştüm. Oğlum kör müyüm ya?
Yok düşmez.
Düşmez kanka. yirmi tane bile düşmüyor.
Ama şey deneriz ha, bu bende dokuz on tane var bu yeni bombadan. Bir de onlar olsa
He, bende de bir tane var.
Ha.
şey,
Yol açan.
Bende de
full cracker falan
Dene, deneyebiliriz ya.
var galiba da.
Şu adamlara bir oynamamız lazım ama. <coughs>
Şöyle arkalarına doğru dolaşacağım.
Ben de buradan doğru bakacağım.
Ölmezlerse. <clears throat> Göremedim çocuğu. Nerede lan? Şuradaydı.
Kanka en son buralara doğru geliyorlardı ya.
Onlar da kesecek birini arıyor herhalde.
O taraftalar mı?
Ya birini orada gördüm. Biri şurada lan. Şurada şurada.
Heh, tamam.
Aa, biri daha gidiyor.
Önüm boş o zaman, yanaşıyorum.
Bak.
<clears throat>
Ben de sollu yanaşıyorum.
Sana açtı, ben buradan gidersem beni görürler ya.
Aa, H bomba atıyor yavşaklara bak. Çakal lan bunlar. İyiyim. Helal.
Biri düştü. Elindekini için diğer tarafına biri.
Nakı bitirebiliyor musunuz mu?
Vurdum bayağı. Ben bitiririm ya, onu alamazlar. Aa!
Benden geliyor.
Biri burada. Yedi benden. Hitli bu arada.
Kırdım. Evet çok az canı. Oğlum nerede patlıyorsun ama?
Görünmüyor ki. Vurdum.
Kaldır, kaldırdı galiba.
Vurdum, bir daha vurdum.
Helal.
Bir daha, bir daha düşürdü.
Şurada biri.
Dört mermim kaldı. Yine kaldırıyor. Mermim bitti.
Nerede kaldırıyor?
Oğlum niye taramıyor lan bu?
Kanka bir o.
Bir can.
Avcı bir elindeki.
Amına koyayım, şeyle giriyorum adama. Meleğiyle giriyorum.
Çok vurdum. Nak.
Adam bende.
Nak nak nak.
Oğlum bu avcı birmiş anasını satayım ya.
Sağ oğlum dedik ya sana. Allah Allah.
Oğlum.
Niye taramıyorsun?
Adama şeyle dalıyorum amına koyayım. Me meleğiyle dalıyorum. <laughs>
Envil'i çekecektim. Keşke Envil'le vursaymışım. Ben unuttum kanka onun bir olduğunu.
Abi çok iyiydi ya.
Vay anasını ya. <laughs> Baktım artık dayanamadı. Oktay girdi şeye tamam.
Kanka hazır mısınız? Şova.
Dur bakayım şu adamlarda vuracak bir şey vardır belki.
Şova hazır mısınız? Yakınlarda bir şey yok değil mi?
Kesmez lan.
Yok herhalde.
Kanka onun önce çatısını açmamız lazım bak. Vurmaz onlar şu an.
Kanka oğlum niye öyle attın lan? <laughs> Bir daha içeriye gitti kanka.
Dur dur ona da gidecek. Sıkıntı yok. Çok var.
Buradan mı keseceğiz ama?
Ananı avradını yavşağa bak. Bana sıkıyor bana.
Geldi lan bu.
Gelmiş lan.
Burası hiç iyi, iyi bir spot değil ha, ben size söyleyeyim.
Oktay öleceksin.
Fark ettim.
Vurun abi vurun acımayın.
Çektim kend kendime çektim.
Kanka oğlum. İyi bir spot nerede bulacağız biz?
Şey var ya o tünel var da. Şurada ileride sağda mı ne? Oraya girin. Ben bombalar bitsin diye attım.
Ha evet evet. O. Doğru.
Kaç bomba kaldı?
Bitti.
Oğlum kesemeyiz ki.
Keseriz oğlum, duman tutuyor görmüyor musun?
Yo. Değil mi? Mermi de bitecek. Osprey'le sıkıyorum. Yapacak bir şey yok.
Şu adamı bir lootlayayım hemen hızlıdan. Nerede lootladınız lan bunu?
Kartal aldım o çocuktan.
Ne?
Bende Jüpiter var abi. Jüpiter'le sıkıyorum da.
Sık sık. Keseriz kanka, ben bayağı mermi buldum. Şimdi A V yedi.
Baga girdi lan galiba.
Jüpiter geliyor şuradan.
Ben buradan oynuyorum. Siz oradan oynayın.
Türk şeyini açamaz mıyız ya?
Açarız açarız.
Kalkanını. Vuruyorum ama. Heh, sol açıldı.
Yavaştan nereye gidiyorsun?
Bu ne oğlum?
Sıkın sıkın, ben bayağı vuruyorum. Silahım kırıldı ya. Emre o avcı biri versene. Emre.
Yanında.
Tamam.
Sesi kapamışım ya. Nereye gitti? Yakınsa ben ona bomba da atarım. Lan kafama bastı lan.
Jüpiter'in mermisi var mı Oktay sende?
Yok az var. Bitiyor.
Olsun ya. Sen ata dur onunla.
Atıyorum da.
Bende var beş tane mermisi.
Dur geleceğim.
Ananı.
Enerji mermisi var bende.
Benim üzerimde.
Oha kafasına bomba yapıştı.
Ölecek ölecek. Ölecek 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 ölecek.
Benim vuracak bir şey yok mu şu an?
Bak geliyor. Torrente var, onu da sıkacağım.
Ya Osman. Siktirin gidin ya.
Yanıyor. Ölecek abi, ölecek.
Lan mermi. Şu üstünü bir kırabilseydik var ya çok daha rahat ölecek.
Ananı avradım. Ne yaptı lan bana o? Atlayacak abi.
Torento'nun da mermisi bitti. Geleyim senden şey alayım bari ya. Şey mermisini alsana bana. Olduğun yere at, ben geliyorum. Enerji.
Atacak şimdi.
Of kafama bak. Lan dur. Öldüreceksin manyak. Oğlum git.
Ananı satayım.
Eyvah.
Benim kalkan şey kaldı.
Roketçiye dikkat edin ha.
Benim mermi de bitti. Dur şu silaha geç.
Ya saçmalama abi ya. Oraya o gelmedi ya.
Hı?
Patladı.
Atladı valla.
Ama silahla kestik lan.
Çökün abi.
Bak. Oğlum Jüpiter çok iyi vuruyor ya.
Roketçiyi ne yapacağız?
Şey atacak bir şey kalmadı.
Lan çekirdeği almış hemen ya.
Abi en kaymaklı yerine oturdum. <laughs> Tamam, ne alalım? Alev alalım.
H K'niz var mı?
Var.
Yok.
Tamam. Şeyi de lootlayabiliriz. Harvester'ı.
Ulan iyi şey atıyor aslında.
Enerji mermisi atıyor ya baya. Bunlar da para ediyor.
Parayla bayağı.
Dilan herhalde. Her yeri lootladık.
üç tane ben üç tane şey var bende, reaktör var.
üç, altı bende var. dokuz. Emre.
beş bende var.
Bitti o zaman.
on üç veya on dört oluyor zaten. Leşim kalmadı ya. Ama şey iyi vuruyormuş oğlum Jüpiter.
Ya ister lootlayalım ister direkt çıkalım ya. Kanka onlar arklara güzel vuruyor.
Jüpiter iyi veriyor bunu. dört yüz dört yüz vuruyordu düşün.
Ha. Ben de avcıyla şarjör boşaltıyorum abi. Silahın biri kırıldı.
Aa sana şey vereyim Emre. Emre. Şunu alsana sen. Çok güzel silah ha. Emre nerede ha? Bir bak eklentilerine bayağı iyi yapmış adam.
Ne yapalım?
Aa, onunla da sıktım iki yüz mermi falan. <chuckles>
Ben bütün silahların mermisini bitirdim ya. Diyorum ben.
Adamdan bir orta ve cephane çıktı bir tanesinden.
Ya Harvester'ı boş verin ya, gidelim bence. Ya da siz bilirsiniz.
Gidek ya.
Şimdi öleceğiz mi öleceğiz bir şey olacak. Bir de alsak yerimiz var mı ki alacak oradaki şey?
Yani işte benim çok bir yerim yok.
Çıkalım ya yani.
Lootları nasıl yediniz lan? Hiçbir şey kalmamış.
Yine bak hepimizden ilk ben oturdum, benden çok şey almışsın. Reaktör almışsın.
<laughs> Ben ama yolda da toplayarak geldim. Şu parçalar var ya o yerlerde.
He. Doğru onu aldım. Bir de pişlere bak. üç tane nade koymuşlar buraya.
He diyorum ya.
Bekleyecek yer var orada.
Sen ne yapıyorsun?
Onlar bitmiş.
Onları aldım işte iki tane. Oğlum hala var lan. Sesi geliyor ya da.
Ha. Var var burada. Yapma. Oğlum.
Oğlum ölüyorum.
<laughs> Tamam tamam. Sıkmadım oğlum sıkmadım.
<laughs>
Bunu, bunu siz istediniz.
Hadi basın.
Hop.
Hop. Düşman yok abi.
E, oğlum Venator bir o.
<chuckles>
Ya oğlum tabii ben unuttum onu ya.
Bakayım oyun sonu ekranını da kayda koyayım.
Abi keşke benim klip alsaydım ya. Adama meleğiyle bir girişim var. <chuckles>
Gördüm ben seni orada. Ha güzel de hasar vermişiz lan.
Vuramadı da salak. Elinde kartal var. Sıktı boşa sıktı. Denk getiremedi.
<laughs>